Will you end my pain? Will you take my life? Will you bleed me out? Will you hang me out to dry? Will you take my soul?
Tekrardan selamun aleyküm beyler. Bugün sizlere C S bir altıda wall hack tanıtımını yapacağız, paylaşacağız. Ee, açıklamada vereceğim linkten, e, dosyamızı indiriyoruz. Ben indirdim. Şöyle bir köşeye bir dosya gelecek. Şunu pencere haline getirip dosyayı masa üstüne taşıyoruz. Aynı dosya var bende. Taşıdıktan sonra arkadaşlar, e, sağ tıklıyoruz RAR'a ve klasörü çıkart diyoruz. Ve böyle klasörümüz geliyor. Bundan sonra içine giriyoruz. javeeD C S adlı bir dosya olacak. Bundan sonra içinde iki tane dosya olacak. Ee, yukarıdaki dosya değişik ismi olan dosyaya sağ basıp yönetici olarak çalıştır diyeceğiz. Böyle bir ses ve böyle bir simge gelecek. Bundan sonra oyunumuza geçiş yapacağız. Videoda olduğum için oyunumu, e, pencere yaptım. Yani siz full ekranda oynayabilirsiniz. Hile çalışır. Öyle bir gürültülü bir ses gelecek. Bundan sonra hemen bir serverımıza giriyoruz. doksan beş nokta yüz yetmiş üç nokta yüz yetmiş üç nokta on. Bu oyun yöneticisinin, e, ilk on I P'sinden bir I P'si. Bu, bu serverın tüm hile korumaları aktif durumdadır yani. Kesinlikle aktiftir. E, oyunumuza girdik arkadaşlar. E S C tuşuna basıyoruz ve F on iki artı F dokuz artı F on bir. Bu üçüne basıyoruz. Gördüğünüz gibi hile şu an aktif durumda. Şu an yarım ekranda oynadığım için F P S'm çok düşük ve kasıyor biraz. Şöyle H S'mizi vurduk. Beyler bu videoya yüz beğeni geldiği takdirde, eee, C S oyuncuda çalışan sekmeme ve aimbot hilesini göstereceğim. Bu tüm sunucularda çalışıyor ama diğer yüz beğeni geldiğinde göstereceğim video sadece C S oyuncuda çalışmakta. Ama yani en kral hile sekmeme ve aimbot yani. Biraz duvarda var. İkisini bir atınca muhteşem bir şey oluyor yani. Bu hileyle onu aynı anda açınca muhteşem oluyor. Son elimizi atalım arkadaşlar. İki kişi aldık. Oo, üç kişi bak şu an. Mis ya mis. Tadından yenmez. Şöyle bir dört olsun. Oo kardeşim be. Ne oynadım be. Amına koyayım be. Beyler bu hilede eğim olmamasına rağmen fişek gibi oynuyoruz ha. Bir el daha atasım geldi. Yemin ediyorum bir el daha atasım geldi.
Geliyor bomba. Bomba geliyor. Al açını al bombayı. Ana kim? Ya bak bu Ghost'un töbe töbe. Neyse küfür etmeyeceğim. Beyler, e, video izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve sağ alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi yüz beğeni de combo yaparsınız. Eğimli artı bu combo olur kesinlikle. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.